Sadece birkaç ay kaldı. Sonra hepimiz mezuniyetimizi coşkuyla kutlayacağız.
Evet. Ve ondan sonra iş hayatı.
Evet. Ondan sonra iş hayatı.
Lütfen sandalyeyi çek ve otur kardeşim. Neredeydiniz ya? Tüm üniversitede sizi aradım. Ayaklarıma kara sular indi.
Dostum lütfen alçak sesle konuş.
Ayaklarım ağrıyor diyorum sana.
Gelin Sayın Afzal Gojar. Sadece seni özlüyorduk. Bize söyleseydin senin ayağına saygımızı kusur etmeden gelirdik.
Tamam. Zaten benim için hiçbir zaman zamanınız yoktur. Eğer birbirinize düşmezseniz o zaman beni iyi düşünürsünüz. Çünkü böyle güzel bir yüzü asla unutamazsınız.
Böyle bir şey yok.
Gevezelik etme alışkanlığı var.
Bu arada neredeydin?
Ödeme hakkında bilgi almaya gittim. Göndermişler. Onları aldınız mı? Makbuzları yani.
Unuttum. Gidip alacağım.
Ne bu kız nasıl bir kız böyle? Ne güzel kokuyor değil mi? Kokusuna bayılıyorum. He? Sen... Merhaba. Nasılsın? Burada ne yapıyorsun? Ha, Hanya'nın kitabı. Hanya!
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Safeer, sana ne oldu?
Hiçbir şey.
Ücret makbuzunu görünce yüzü hep böyle düşer. Kardeşim bir cin ya da hayalet görmüş gibi oluyor. <laughs>
Çok komik.
Ücret makbuzuna bakarken babam da aynısını söyleyecektir. Çalışmalarını boş harcamaya gerek yok. Dene ve iyi biri ol. Şimdi nereden nereye gelmeliyim? Sana ödediğim parayla dört tane inek alabilirim diyecek.
Tanrı'ya şükürler olsun. Sonunda bütün masrafım bitti. Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Para kazanmaya başladığın gün sana verdiğim bütün parayı kuruşu kuruşuna geri alacağım.
Raşit, neler söylüyorsun? Ne oldu öyle?
O söylediklerimde ne var ki? Hepsi doğru şeyler, öyle değil mi? Bu çağda babamın işiyle ilgilenmek zorunda kaldım. Bu gerçekten büyük bir iş. Şuna baksana.
Ne işi? Süt ürünleri işletmesi mi?
Bunda kötü olan ne ki?
Demek istediğim, oğlum eğitimini bitirdikten sonra o zaman siz de hangi ihtişamı elde edeceğinizi göreceksiniz. Subay olduğu an onu iyi bir aile kızıyla evlendireceğim. Göreceksiniz. Ve güzel, modern bir kız.
Vay canına. Aferin, bakalım oğlun sana iyi bir gelin getirebilecek mi? Göreceğiz.
Başka ne olacaktı ki? Bugünlerde kızlar çok eğitimli hale geldi ve master yapan bir kızın okuma yazma bilmeyen birisine verildiğini hiç görmedim. Bak dinle beni. Kadınlar Kulübü'nün başkanının kızını çok seviyorum, görürsün.
Oo dur dur anne. Lütfen bırak. Önce iyi bir not ortalaması tutturmama izin verin ve bir iş bulmama izin verin. Sonra size kızdan söz edeceğim.
Vay canına. Bir kızı mı seçtin sen?
Yani sonra bilgilendiririm. Şimdi çok çalışmalıyım. Hatta çok çalışmam gerekiyor. Daha sonra kız hakkında bilgi vereceğim. Emin olabilirsiniz, size söz veriyorum.
Tamam, tamam doğru. Çalışman gerekiyor artık ve bir kızdan hoşlandığın an annene söyle.
Vay canına. Hadi ama babanı sadece bir para kazanma makinesi olarak görüyorsun. Benim biraz ağırlığım var, tamam mı? Anlatabiliyor muyum?
Raşit dinle. Sakinleşmek için ne arzu edersin?
Nasıl sakin olabilirim ki?
Raşit. Oğlum, neden endişeleniyorsun? Annem burada. Bu konuda ben çok anlayışlıyım biliyorsun. Eğer bir kız varsa bana söylemelisin. Kim? Kimi seviyorsun? Hadi söyle.
Bak, Safeer de geldi. Gel oğlum.
Ne oluyor? Ne oldu? Her şey yolunda değil mi?
Oho. Oh, oh.
Bir yere mi gittin? Gerçekten anlatsana.
Yok canım, nereye gideceğim? Köydeki işlerimi hallettim, sonra da buraya geldim.
Öyle mi? Aa, anne.
<laughs> Çok hoşsunuz.
Büyük anne,
<laughs> Oo, torunum.
seni gördüğüme sevindim.
<laughs> Benim torunum.
Tanrı'ya şükürler olsun ki bizi hatırladın.
Oo. Sizi zaman zaman hatırlıyorum ama siz çocuklar beni hatırlamayı asla düşünmüyorsunuz. Köye geleli kaç gün oldu?
Büyük anne, üniversitem var, nasıl gelebilirim ki?
Görüyor musunuz? Üniversitesini büyük annesinden daha çok seviyor. Kendinizi hangi konuma getirdiniz? Ha? Üniversiteye bu kıyafetle mi gidiyorsunuz? Şunun durumuna bak. İncecik. Onu beslemiyor musunuz?
Büyük anne, o kadar da kötü görünmüyorum.
Oh evet. Başka ne var? Çalışmalar yaparak bir kişinin kanı ve cildi yanar. Üniversiteye böyle kıyafetler giyerek gitmesine nasıl izin veriyorsunuz ha?
Anne, bugünlerde çocuklar artık bizi dinlemiyor biliyorsun. Hania, kızım, git kıyafetlerini değiştir hadi. Ve bugünden sonra sadece büyük annenin onayladığı şeyleri giy. Anladın mı beni canım?
Olmuş bil.
Ve evet, üniversiteye gitmesini de engelleyin. Şimdi düğün için hazırlıklar yapmaya başlayın.
Büyük anne, bu son dönem böyle konuşmayın. Tamam, dinleyin. Benim için ne getirdin?
Aa, sizin için çok şey getirdim. Sen yeter ki ye.
Ne?
Bak, organik yumurta, tavuk, organik tereyağı, saf yağ ve mango ve diğer birçok meyve.
Tamam, bitti. Anne, dinledin değil mi? Şimdi mutfakta olan tüm organik olmayan şeyleri atalım. Büyük annemin getirdiği doğal ve organik şeyleri yiyeceğiz.
Öyle mi?
Sen yalancısın.
Evet. <laughs> Tamam, ben üstümü değiştiriyorum. Aynı zamanda onu mutlu etmek zorundayım.
<laughs> Şuna bak neler söylüyor. <laughs> Sanki saf ve organik şeyler yiyecekmiş gibi. Düzgün yemek bile yemiyor ki.
Düzgün yemek bile yemiyor.
Üniversite harcı. Çok yakında geldi. Bu sefer ücret de çok fazla.
Anne, bu son dönem. İki yarı yıllık ücret.
Tamam oğlum, endişelenme. Biz bir şeyler yapacağız.
Ne yapacaksınız? Birkaç parça toprak sattık. İlk dönemin ücretini ödemek için. Arabayı da bir saniyede sattın. Şimdi ne yapacaksınız?
Yapmak zorundayım. Bunu yapması gereken kişi yapacaktır. Tanrı şimdi bunu yapmayacağı konusunda bizi desteklemedi mi? Git oğlum, git. Okumana devam et. Git hadi.
Tamam.
Soruyorum. Bu kadar pahalı bu üniversiteye göndermeye ne gerek vardı?
Atiye ihtiyaç vardı. Okumaya ihtiyaç vardı. Zaman değişiyor artık. Şimdi sadece eğitim almak için yeterli değil, iyi kurumlardan eğitim almak gerek. Dünya değişiyor. İş dünyasında bir değişim yaşanıyor. O dünyaya ayak uydurmak için bütün bunlar gerekli. Her neyse, sana bir şey açıkça söyleyeyim. Ben oğlumun eğitimi için her tasarrufumu kuruşuna kadar harcayacağım, işte bu.
Tüm tasarrufları harcadın. Şimdi geriye ne kaldı?
A- hatırlıyorum, altın bir set takımından söz ediyordun.
Aa, hayır hayır. Buna göz dikmene izin veremem. Safir'in gelini için sakladım. Eğer bu kadar çok düşünüyorsan, o zaman başka bir şeyler yap.
Faret'le mi konuşsam acaba?
Faydası olacağını sanmam.
E zararı nedir ki? Biraz yardımcı olur bakarsın.
Sen bilirsin. Sadece hayır elde edeceksin biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.